Kübra Yüksel, ATS 21.1, Women'dan Beginner Team Cici Börek. 10 kilo.
Yes. Bir tık geri, aynen, süper. Tamam.
Ver bana, ben de buraya basayım.
Yo, basarım ben. Hazır mısın?
Önce
Al bas sen. Üste bas. Beraber basalım.
Neydi önce?
Önce şey. Snatch.
Kesin.
<laughs> Ne bileyim oğlum, dur unuttum.
Çekiyor mu şu anda?
Çekiyor.
Önce neydi? Snatch değil önce. Burpee. Bilmiyorum. Önce
Hemen
2 4 katları değil mi?
2 burpee, 2 lunge, 2 snatch. Hazır mısın?
Hazırım. Basıyorum da basayım.
Hadi 3, 2, 1, bas. Başla. 1 2, lunge. 1 2, snatch. 1 2 1 2 3 4, müthiş. Bitti. Fazla yaptın.
Fazla yaptım.
1 2 3 4, snatch. 1 2 3 4, altılar. 1 2 3 4 5, son. Lunge. 1 2 3 4 5 6, snatch. 1 2 3 4 5 6, 8'ler.
1, 2,
Bitti mi artık?
3,
Beni bitirmiyor.
4, 5, 6, son 2, 7, son. Lunge. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, son. Snatch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, son. Güzel. Onlar. Haydi. Durma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, son 2, 9, son. Lunge. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Snatch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 12'lere geçiyorsun. Tamam. Güzel. 4 dakika olmadı bile. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Oğlum daha 3,5 dakika mı oldu ya? Ömür gibi.
8,
Of. Ah.
9, 10. Son 2. Hadi. 11. 12. Bravo Kübra, çok iyi. Hadi lunge.
Dinlenme var değil mi?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Bir nefes alabiliyorum ya.
Son. Snatch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Değil mi? Çok güzel.
Son 2. 11, 12. 14'lere geçiyorsun.
Hadi Kübra, çok iyi gidiyorsun.
1, 2. Süre çok iyi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son 2 dakika haydi. 1,
Alırım yerim vallahi.
12. Son 2. Hadi hızlı at onları. 13. Son. Bravo. Lunge'larda uçarsın hadi. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, son 2, 13, 14. Çok güzel. Snatch'lerdeyiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Hadi ver her şeyini. Çok güzel. Sen 12 tane atarsın şimdi. 1, 2, 3. Hız çok iyi. Devam ettir bunu. Hadi. 4, 5 devam. 6 son 30 saniye hadi. 7 hızlan biraz Kübra hadi. 8 çok güzel devam. 9 hadi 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 hadi. 10 çok iyi. 11 hadi. Son 10 saniye. 12 çok iyi hadi. 13 bir tane daha hadi. Hızlı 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 hızlı. 14. Helal kız. Heh, o aradaki 4 repte kapattı işte. Öpücük yolla. <laughs>